Hocam Dolunay haritasını açalım mı?
Açalım.
9 Ağustos 2025 saat 10 10.56, 17 derece Ay Kova burcunda bir dolunay var. Yükseleni Terazi.
Mars 12. evde.
Mars 12. evde.
Terazi burcunda.
Evet, Satürn Mars karşıtlığı bir harita diye hatırlıyorum.
Aynen, aynen.
Baktığımda.
Satürn, Mars.
6-12.
Satürn ve Neptün kavuşumlu ve Mars karşıtı bir harita, evet.
Şuradan formunu bir açayım. Ve 12. ev Marslı bir haritamız var. Dolunay haritamız var.
Aynen. Venüs retro.
Hı hı. Venüs retro. Yani burada tek iyicil bir gösterge var. Yani o da Jüpiter'in Sirius bağlantısı. Yani tek bir iyicil yani.
Hocam orada da Hades var. Herkes çok yazıyor.
Evet.
Hani şöyle dua edin, böyle şöyle yapın ama orada da çok güzel bir Hades var.
Hı?
Muhtemelen biz bir hani petrol rezervleri falan bulabiliriz diye ben düşünüyorum.
Yani inşallah doğru haberdir ilk defa. <laughs>
Hocam çok iyicil şekilde bir yorum yaptınız. Teşekkür ederiz.
Şimdi Hades'in orada olması şöyle bir şey var. Tamam, Jüpiter de oradan geçiyor da dini yapıların sorgulanması Jüpiter işin içinde. İlahi yapıların sorgulanması. Hani gerçekten dini yapılar insanlığa hizmet ediyor mu yoksa bazı tekellerin elinde insanlar köle veya kurbanlaştırılıyor mu? Yani burada bir bilinç sıçramasına sebep olur. O Jüpiter Hades kavuşumu veya eski dini liderler ve ilahi liderlerle, yani şu an mevcut olanlarla ilgili bir değişiklik göstergesi de olabilir. E, işte bankacılık düzeni de şey değişebilir.
Tabii Papa mı acaba? Evet.
Efendim?
Papa mı gelecek acaba? Ben şey diye düşündüm. Acaba Papa İznik'e mi gelecek? Kapı mı açacak diye düşündüm. Çünkü 9.
Hı hı.
evde ve ASC noktasına da oradan kare yapıyor ya. Acaba dedim ki yani Türkiye haritası olarak açtığımız için bizim hani 9.
Evet.
evde de olduğu için Orası çünkü bizim birinci evimiz, Plüton'umuzun üstü aynı zamanda.
Evet.
Hani normalde hiçbir zaman izin vermiyor. Çünkü bu tarihe kadar hiçbir papa ya da hiçbir dini lider gelip de hani İznik'te vesairede hani bir konsül olarak bir şey olarak gelip hiçbir zaman dua etmesine ya da böyle bir eylemde bulunulmasına izin verilmemiş.
Hı hı. İşte
Acaba dedim böyle bir şey mi olacak diye düşündüm ben.
ama hani Jüpiter bankacılık sistemleri gibi yapıları da gösterdiği için akademiler gibi hani artık hem üniversiteler, fakülteler, bankalar e,
Çünkü orada şey de var. Apollo ile Hades tam kavuşumda aynı derecede.
hı hı, aynı derecede. E, şimdi,
O yüzden o bankacılıkla ve parayla ilgili konu da olabilir yani.
tabii işte yurt dışı bağlantıları veya farklı ülkelerin artık birbirinin alt şeyi gibi kullanılması, tedarikçisi gibi kullanılması gibi hani böyle yapıların kararların alındığı veya uygulanmaya başlandığı bir dönemi, start dönemini gösterebilir. Hukuk sisteminde bazı yapılar değişebilir.
Büyük olasılıkla.
Hı hı. Yani, tabii burada şimdi yani Hades sonuçta şöyle bir şey var. Bazı kanunlar, kurallar hep kanla yazılıyor ya, ölümden veya geçmişteki insanların travmasıyla yazılıyor ya. Hani şimdi orada evet Sirius efektli, Hades efektli. Yani mesela köpeklerde bile şey şöyle bir kural vardır. %25 kuralı. Kanla yazılmış bir kuraldır. Minik canlılarda. Niye büyük ırk köpek küçük ırk köpeğe tek ısırışta boğabiliyor? E, eğitmenler ne diyor? Bir köpek diğer köpekten %25'inden ufaksa yan yana tutmayacaksın diyor. Yoksa diyor o seni idare eden köpek sen yokken ötekini boğacaktır. Eve geldiğinde ufak ırk köpeği ölü görürsün diyor. İşte kanla yazılmış bir kural. Şeyde hani bazı sabit yıldızlara bakıyoruz, evet tamam, göstergeler çok netti. Hani burada Haydüm'de daha çok Cincinnati'yi görüyoruz. Yani.
Cincinnati.